Top ve aynı zamanda hariç toptan bahsedeceğiz. Pekala, aslında bu ikisi bizim için ne demek oluyor? Oyun dışı top. Yani bir hakem oyun sırası içerisinde bir düdük çaldığı zaman o top benim için oyun dışı. Yani onunla artık bir oynama gerçekleştiremeyiz demek oluyor. Pekala, şu ortada biliyorsunuz ki sizlerde neyimiz mevcut? Bir filemiz. Dahil top bizim için en kolay anlaşılabilir durum. Şu oyun alanı içerisinde görmüş olduğunuz on sekize dokuz metrelik olan kısım bizim için topun buraya değdiği an dahil top diye adlandırıyoruz. Örnek veriyorum, A takımı ve B takımı olsun. A takımı tarafından atılan bir top B takımının oyun alanı içerisine düştüğü an biz dahil top diye adlandırırız ve A takımına bir sayı gelir. Hatta şöyle bir çizginin üzerine topun gelmesi durumunda da biz dahil, yani topun içeride olduğunu söyleriz. Yine bunun sebebi sayıyı A takımının almasıdır. Çünkü voleybolda çizgiler oyun alanına dahildir. Bir topun şöyle çizgiye temas ettiği her an bizim için dahil top diye adlandırılıyor. Bu çok önemli. O zaman oyun alanının içerisinde topun zemine teması tabii ki de. Zemine teması söz konusuysa o zaman bu top bizim için dahil top diye adlandırılacak. Dahil topu o zaman şöyle bir tik koyabiliriz. Aynı şey B takımı için de geçerli bu arada. B takımı topla oynama esnasında A takımının zeminine topu değdirirse dahil top, aynı zamanda bu topla bir daha aktif olarak oynanılamayacağı için, çünkü o ralli artık bitmiştir ve oyun dışı top da denir. Oyun dışı top eşittir dahil ya da hariç top diye adlandırılır. Çünkü oyun dışı diye söylediğimiz şey topun aktif olmaması durumudur. Pekala, o zaman şu an herkesin ben dahil top denildiği zaman oyun alanı içerisine, içerisindeki zemine değen top olarak öğrendiğine eminim. Pekala, hariç top dediğimiz olay nedir? Şöyle bir filemizi getirelim aynı zamanda. Hariç top bu sefer bir topun şunların şöyle düşündüğünüz zaman anten olduğunu varsayarsak bir top antene değerse hariç olmuştur. Bakın herhangi bir zemine değmedi. Bu antene değdiği an bu topla bir daha oyunda devamlılık sağlayamayız.
O an o ralli bitmiştir. Diyelim ki bu takım antene değdirirse sayıyı burası alır. Antene değdirmek bizim için oyun dışı, oyun alanının dışındaki bir yer olduğu için hariç top deriz. O zaman bir, hariç top için antene değen top. Pekala, bununla birlikte başka ne olabilir? Dışarıdaki oyun alanı seyircilere giden, yani seyirciye değen bir top olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Seyirciye değen top. Bununla birlikte hakeme değdiyse, hakeme değdiyse artık bu da bizim için hariç olmuştur. Aynı zamanda şu filenin altını görüyorsunuz değil mi? Filenin altına topun gitmesi demek artık bu topla devam edemeyeceğimiz anlamı taşır. Buna da biz hariç top diyeceğiz. Filenin altından gitmesi. Bazen şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. Filenin altından giden top oyun alanı zeminine değdi diye dahil mi gibi bir şey algılanıyor ama hayır. Filenin altından gidiyor olması zaten bunu oyun alanı içerisinde oyun alanının sınırlarının belirtildiği yer olmadığı için direkt bizim için hariç diye adlandırılması gerekiyor. Çünkü hariç top oyun alanı sınırlarının dışında herhangi bir yere değmesi durumu diye de açıklayabiliriz. Bir top antene değerse, bir top hakeme değerse, bir top bir de ne diyebiliriz? Şunu şöyle geriye alacak olursam tavana değerse, bununla birlikte başka masa hakeminin masasına değerse, bunlar hariç olarak adlandırılacak. Hariç top oyun alanı dışındaki yere değmesi de bizim için hariçtir. Bakın oyun alanının, oyun alanına değseydi dahil olurdu. Ama oyun alanının dışına değmesi demek bizim için topun artık hariç olduğu anlaşılır. O zaman bu takım kendi aralarında paslaşırken geçiş boşluğundan topu attı ve bu top oyun dışı yani hariç olan yere değerse rakip takım sayıyı kazanır diye söyleyeceğiz. Ufak bir özetleyecek olursak Oyun dışı top artık topla aktif olarak oynayamayacağımız anlamı taşır. Oyun dışı topa ben aynı zamanda dahil top ve hariç top diye ikiye ayırıyorum. Dahil top oyun alanı on sekize dokuz diye adlandırdığımız kısım iken hariç top bu sınırlar dışında kalan her yer diye söyleyeceğiz. bir. Anten. iki. Direkler. Bak onu da söylemedik. Direk. Mesela direğe değerse yine bu top hariç olmuştur. Yani oyun dışı olmuştur. Anten, direk, e, yazı masası, bununla birlikte seyirciye giden, seyirci koltuklarına değen bir top, hakeme bu top değdiyse, filenin altından gidiyor olması, tavana değmiş olması, bunların hepsi bizim için hariç diye adlandırılır. Evet, dahil ve hariç topu da bu şekilde özetledik.